Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Şube Müdürlerimiz, Sayın İlçe Kurum Amirlerimiz, çok kıymetli Şileli hemşehrilerimiz. Binlerce yıllık köklü geçmişiyle dünyanın en lezzetli mutfaklarından biri olan Türk mutfağının en belirleyici özelliklerinden biri, ülkemizin eşsiz konumundan kaynaklanan çeşitliliğidir. Akdeniz bölgesinde daha hafif zeytinyağlı yemekler tercih edilirken, ülkenin doğusunda ise daha yoğun baharatlı ve et ağırlıklı yemekler karşımıza çıkar. Türk mutfağı denilince elbette akla ilk gelen Osmanlı Saray mutfağıdır. Çünkü Türk mutfağının temelleri Osmanlı dönemine dayanır. Hem saray mutfağından günümüze kadar gelen geleneksel tatlar hem de Türkiye'nin tüm bölgelerine has farklı lezzetlerin yarattığı şölen bu mutfağın adeta imzasıdır. Ve bu nedenle dünyanın en zengin mutfakları arasında yer almaktadır. Türkiye turizmine etkisini söyleyecek olursak, Türkiye yalnızca eşsiz doğası ve denizleriyle değil, aynı zamanda gastronomik zenginlikleriyle de turistlerin yoğun olarak ilgi duyduğu bir ülke. Bu ilgi karşısında ise Türkiye, turistlere yalnızca güzel bir tatil değil, aynı zamanda sunduğu geleneksel lezzetlerle unutulmaz bir ziyafetle vaat ediyor. Deneyimlerini çevresiyle paylaşan gezginler ise Türkiye'ye olan merak ve ilgiyi arttırıyor. Yiyecek ve içeceklerin yalnızca adı ve lezzeti değil, aynı zamanda bir tarihi de olduğunu hatırlatan Türk mutfağı, turizm sektörünün mutfak kültürüyle ilişkisini en lezzetli şekilde harmanlayarak sunuyor. İstanbul'un coğrafi, ilk coğrafi işaretli gıda ürünü Şile kestane balı oldu. Dünyada adından söz ettiren kestane balı lezzeti ve aroması ile öne çıkıyor. Coğrafi işaretler tüketicilerce tanınmış ve ünlenmiş ürünlerin kökeni ile üretim yöntemlerinin güvence altına alınmasını sağlayan ayırt edici resmi kalite işaretleridir. Şile'nin ilk tescili Kadim Kültür Mirası Şile Bezi, İkinci tescili ise Şile Kestane Balı'dır.
Sayın Kaymakamım, kıymetli hazırım, Türk Mutfağı Haftası münasebetiyle toplandığımız bu etkinlikte biz de sizler için öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle Şile'mizin coğrafi işaret tescilli ürünü olan kestane balıyla hazırladığımız sirkencebin şerbeti ve Türklerin sofrasından eksik etmediği tavuklu, nohutlu pirinç pilavını ikram edeceğiz. Şimdi okulumuz yiyecek içecek hizmetleri öğrencilerimiz Fatma Nur Şahinbay ve Feyzan İkra Aydın sizlere sirkencebin şerbeti ve tavuklu nohutlu pilavın kısaca hikayesi ve tarihçesinden bahsedecekler. Bu vesileyle Türk Mutfağı Haftamızın kutlu, aşımızın lezzetli, sofralarımızın bereketli olmasını diler, hepinize saygılar sunarım.
Kıymetli misafirler, birçoğu Osmanlı zamanından bu yana dek gelen, her biri ferah, her biri şifa dolu şerbetler, şerbetlerimiz, gül şerbetinden tutun demir hindi şerbetine. O kadar farklı lezzette, o kadar farklı renkte şerbet var ki mutfağımızda, bazılarının ismi bile unutulmaya başlamış zamanla. İşte tam da bu yüzden bugün size sirkencebil şerbetiyle ilgili bilmeniz gerekenleri anlatacağız. Bugüne dek belki de ismini bile duymadığınız sirkencebil şerbeti nedir öğrenince aslında ben bunu biliyormuşum diyecek, nasıl yapıldığını keşfedip hemen her gün içmek isteyeceksiniz. Özellikle de sirkencebil şerbetinin faydalarıyla tanışınca onu evinizden eksik etmek istemeyeceksiniz. Sirkencebil şerbeti Selçuklu ve Osmanlı zamanından bu yana gelen, zamanında özellikle sarayda çok tüketildiği söylenen bir şerbet. Sirkencubun veya Sirkengubun ismiyle de bilinen bu şerbetin ilk olarak yapılışının ise bin yıldan çok daha geçmişe dayandığı söylenir. Aynı zamanda kendisinin Mevlana Celaleddin Rumi'nin en sevdiği içeceklerden biri olduğu da rivayet edilir. Peki onun bu denli yıllara meydan okumasının ve bugünlere dek hiç, bugünlere dek hiç unutulmadan gelmesinin sebebi nedir dersiniz? Elbette nefis tadı ve saymakla bitmeyecek faydaları. Size önce sirkencebil şerbeti tarifiyle hemen ardından da vücuda olan etkilerinden bahsedeceğim. Sirkencebil şerbeti tarifi zaman zaman farklılık gösterebiliyor. İçine farklı baharatlar ilave edilebildiği gibi sirke ve bal oranı değiştirilebiliyor. Geçmişten günümüze gelen bazı tariflerde sirke ve bal miktarının aynı olması gerektiği söyleniyor. Bir su bardağı suya bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir yemek kaşığı bal ilave ederek yapılır. İsteğe göre içine çubuk tarçın, karanfil gibi lezzetler de ilave ederek aroması tatlandırılabilir. Ardından suyu da sürekli karıştırarak eklenir ve bu şekilde en az iki saat beklenir. Hazır olan sirkencebil şerbetini yemeklerden sonra tüketebilirsiniz. Her gün bir bardak içmeniz yeterli olacaktır.
Sirkencevil şerbeti içmenin yararları. Sirkencevil şerbeti içmek hazımsızlığa iyi geliyor. Sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek oluyor. Kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı oluyor. Bu sayede tokluk hissinin daha uzun süre devam etmesini sağlıyor. Antioksidan özelliği sayesinde düzenli olarak tüketildiğinde vücudun temizlenmesi sağlanıyor. Düzenli tüketildiğinde yüksek tansiyonu dengeler, kalıcı denge sağlar.
Sayın misafirler, pilav Türk mutfağının ritüel nitelikli yemek türlerinden biridir. Törensel yemeklerden gündelik sofralara kadar güncelliğini koruyan pilav, farklı besin ürünleriyle hazırlansa da Türkiye'de pilav denildiğinde ilk akla gelen pirinç pilavıdır ve her dönem özel bir statüye sahip olmuştur. Pilav, diğer pilav çeşitlerini tanımlamada bulgur pilavı, dövme pilavı, kuskus pilavı gibi malzeme ifade eden adlar kullanılır. Osmanlı yemek kültüründe, özellikle saray mutfağında incelikli lezzetlere sahip pilav türlerinin sunumları törensel nitelikler taşır. Pilav, çorbaların, et ve sebze yemeklerinin, dolmaların, meyve ve tatlıların arkasından sofraya getirilir ve yemek pilavla tamamlanır. Aynı gelenek bugün Türkiye'nin kimi bölgelerinde güncelliğini korumaktadır. Yemeğin bitiminde sofraya getirilen büyük bir tabak dolusu pilav, söz kesen adını alır ve yemeğin sona erdiğini sembolize eder. Pilav geçmişte olduğu gibi günümüz Türkiye'sinde de sade bir pişirme tekniğine sahiptir. Yaygın geçerliliği olan kavurma tekniğinde pirinç ayıklanıp yıkandıktan sonra tuzlu suda bekletilerek süzülür. Sonrasında yağda, özellikle tereyağında kavrularak üzerine kaynar su ya da et veya tavuk suyu ve tuz ilave edilip pişirilir. Pişme işleminin sonrasında yapılan dinlendirme, pilavın on beş yirmi dakika kadar demlendirilmesi, pilavın istenen kıvamda olması için gereklidir. Türk mutfağında iyi bir pilav için geçerli ölçüt, pirinçlerin tane tane olması, birbirine yapışmamasıdır. Basit bir yemek izlenimi verse de saray mutfağından günümüze pilav yapımı, aşçıların ve ev kadınlarının test edildiği en önemli yemek türü olmuştur. İyi bir pilav yapan aşçının diğer yemek türlerini de iyi yapabileceği düşüncesi sözlü gelenekte yaşamaktadır. Ülkemizde baharın gelişinin, doğanın canlanıp yenilenmesinin kutlandığı Hıdrellez, Nevruz gibi mevsimlik bayramlarda pilav yapılması ve etle birlikte yenilmesi yaygın bir gelenektir. Türk mutfağında pilav çeşitleri, kırsaldan kent kesimine uzanan çizgide özenle korunan mutfak geleneklerinden biridir. Kent yaşamında birkaç çeşitle daralmış gibi görünen bu geleneğin alanı, yöreden yöreye farklılaşan lezzetlerle genişlemekte ve mutfak kültüründeki güncelliğini korumaktadır.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, e, Şile Belediye'mizin İletişim Müdürü, e, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Turizm Kültür Müdürlüğü Şube Müdürlerim, Okul Müdürü arkadaşlarım, daire amirlerim, sevgili Şileliler. Türk Mutfağı etkinliğimizin bu yıl üçüncüsünü kutlamaktayız. Bu etkinliğimizde bizi yalnız bırakmayıp yanımızda olduğunuz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Türk Mutfağı, Dünya Mutfağı e, platformunda önemli bir yere sahiptir ve oldukça zengin bir mutfaktır. Son yapılan araştırmalara göre yüz ülkenin lezzet haritasında Türkiye ilk ona girerek kendisini dünyaya ispat etmiş bir mutfaktır. Yine son yapılan araştırmalara göre ülkemizde iki bin iki yüz beş çeşit yiyecek ve içecek hazırlanmakta, yapılmakta ve tüketilmektedir. İstanbul'da ilimizde üç coğrafi işaretli ürün bulunmakta. Az önce öğretmenlerim söyledi bunu, öğrencilerimiz de ifade ettiler. Silivri yoğurdu ve Şile bezi, Şile'nin kestane balı. Ülkemizin gastronomi şehirleri de e, tespit edilmiş. Hatay, Gaziantep e, ve Afyon bizim gastronomi şehirlerimiz olarak belirlenmiş. Sesim kısılıyor heyecandan. Kusura bakmayınız lütfen. Ülkemizin e, doğal zenginlikleri yanı sıra yiyecek içecek zenginlikleri de oldukça fazladır. Bazı şehirlerimiz besinlerle anılırlar. Kayseri'nin pastırması, Bursa'da İskender kebap, Adana kebap, Urfa kebap gibi. Bugün de bizler size Şile'ye özgü üretilen balımızdan hazırladığımız şerbet ve pilavımızı ikram edeceğiz. Bizi yalnız bırakmadığınız için tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Eğitim Müdürümüz Sayın Okan Ayhan'ı konuşmalarını yapmak için teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, kamu kurumlarımızın çok kıymetli temsilcileri, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzden çok kıymetli müdürlerimiz, gazilerimiz, sevgili öğrenciler, öğretmen arkadaşlarım. Bugün e, Türk Mutfağı Haftası'nı kutla, kutluyoruz hep birlikte. Tabii binlerce yıllık geçmişten gelen çok geniş bir e, yemek kültürümüz var.
Çok fazla çeşitlilik var. İşte böyle günlerde bunları hem halkımızla buluşturmak hem öğrencilerimizle buluşturmak çok kıymetli. Bunu da Şile Borsa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizin kıymetli öğrencileri ve öğretmenleri üstlendiler. Yiyecek, içecek alanı öğrencilerimiz. Kendilerine bu güzel programdan dolayı ben tek tek teşekkür ediyorum. Çok güzel bir e, okulumuz atölyeleriyle, e, fiziki şartlarıyla çok donanımlı. E, çok e, üstün derecede e, ödüller de alıyorlar kendileri. O yüzden onlara da bu program yakışırdı. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, üçüncüsünü hep birlikte e, yaşadığımız Türk Mutfağı Haftası'nı birlikte kutluyoruz. Programın gerçekleşmesinde emeği geçen ve emeği bulunan bütün herkesi e, kutluyorum, teşekkür ediyorum. Tabii sofralarımıza gelen yemeklerin hikayesini sevgili e, öğrencilerimiz dile getirdiler, anlattılar. Onların hem bir şifa kaynağı olduğunu hem de tabii ki kendilerine has hikayelerinin olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Türk mutfağı zengin ve kadimden gelen bir mutfak. Süzülerek, damıtılarak bugünlere gelmiş bir mutfak. Tabii ki içerisindeki her bir e, gıdanın e, bir araya gelmesiyle insan için nasıl şifa olduğunu hep birlikte biliyoruz. Ve tabii Ta, bu yemek kültüründe bir e, yemeğin hikayesinde de aslında bir milletin geçmişinin ve yaşadıklarının da hikayesinin içerisinde barındığını biliyoruz. Üzüm hoşafı deyince bizim aklımıza tabii ki şifa olarak bir serinleme gelir ama aynı zamanda Çanakkale'yi de anmadan geçmek olmaz. O yüzden bir medeniyetin, bir kültürün üç mevsiminden her daim dem vurulur. Musiki, mimari ve mutfak. Bu üçü bir medeniyetin ana yapı taşlarının üç göstergesidir. Bugün mutfağı burada ele alıyoruz ve bize has olan mutfağın neler olduğunu birlikte e, görüyoruz ve yaşıyoruz. Biz sahip çıkmazsak başkaları sahip çıkıyor. Bizim olana öncelikle bizim sahip çıkmamız lazım. Bununla birlikte sadece tabii mutfak değil, bizim musikimiz zenginliğiyle, bizim mimarimiz zenginliğiyle bize ait. Ama inanın bunların hepsinin ta binlerce yıla uzanan geçmişi, coğrafya coğrafya işlenen anısı ve tabii insanımıza dair de yazgısı var. Bu noktada Türk Mutfağı Haftası'nı ben tebrik ediyorum. Programın Gerçekleşmesinde emek eden ve bugün hem sunumlarıyla hem de servisleriyle bizleri burada mutlu edecek olan bütün öğrenci ve öğretmenlerimize ve siz değerli kıymetli katılımcılara da teşrifleri için teşekkür ediyor. Türk Mutfağı Haftası'nın başarılarla dolu olmasını diliyorum. Soframızdan da hiçbir zaman Türk mutfağının eksik olmamasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Harika. Süper. Yavaş yavaş. Gel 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 gel. İşte bu.
Mas- masaya çarpıyorsunuz. Dikkat edin bak dökülür.